İyi akşamlar. Bugün otuz bir Aralık iki bin on Cuma. Baba Haber Bülteni başlıyor. Sayın seyirciler, meclisimiz son günlerde her zamankinden daha ateşli tartışmalara sahne oluyor. Siyasilerimiz arasındaki dozu giderek artan suçlamalar, yenir yutulur cinsten olmayan sözler, demokratik kültür böyle mi olmalı sorusunu akıllara getiriyor. Politikacılarımız arasındaki atışmalar ise giderek siyasi atışma yerine mahalle kavgalarına dönmüş durumda. İzliyoruz efendim.
Arkadaşlar, meclis olağan toplantımızı başlatıyorum. Buyurun, atışabilirsiniz.
Aşıksan vur saza, iktidarsan bas gaza.
Muhalefete can feda, hükümete elveda.
Sen batan bir güneş, ben mecliste çilekeş.
Vatandaşın bahtı kara, muhalefetin gönlü yara.
Gaz fren şanzıman, belediyelerinin hali duman.
İktidarın hali bayat, belediyede mi kabahat?
Siyaset bir otobüstür, binmesini bilmeli.
Son durağa gelmeden de inmesini bilmeli.
O istedim vermediler, sen muhalefetsin dediler.
Oy bir sudur, al al kudur.
Aşk çekenin koltuk liderindir ulan.
Kabahat senin değil, sana oy verenindir ulan. Ee, sayın vekiller, sayın vekiller, süremiz dolmuştur. Tamam. Şimdi beş dakika çay molası veriyorum. Daha sonra torba yasası atışmasıyla devam edeceğiz. Hadi bakalım.
Oh be, görüyorsun değil mi? İyi ki şu meclis toplantılarını artık kahvede yapmaya başladık. Rahat rahat dökülüyoruz. Ne gam kalıyor ne kasvet ya.
<laughs> Vallahi ya, yok sert konuştun, yok bu nasıl üslup, lagaluga yapıp duruyorlardı. Şimdi yardır gitsin anasını satayım. <laughs>
Sayın seyirciler, seçim yaklaştıkça siyaset dünyasının yıldızı milletvekillerinin kalp çarpıntısı da artıyor. Hem mevcutlar hem yeni adaylar vekil seçilmeyi düşlüyorlar. Tatlı bir heyecan içine giren vekillerimiz söylüyor efendim. İlle de vekil olsun.
Allah!
Allah!
Ah! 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 Ah!
İlle de vekil olsun, ister devamsız olsun, o da lider kuludur, her kim olursa olsun. İlle de vekil olsun, ister transfer olsun, o da lider kuludur, her kim olursa olsun. Polemiği severler, birbirini
döverler,
vekiller böyledirler.
Seçilmeden yaşayamaz ölürler.
Kavga dövüş ederler, vaatsiz laf etmezler. Vekiller böyledirler, seçilmeden yaşayamaz ölürler. İlle de vekil olsun, ister devamsız olsun, o da lider kuludur, her kim olursa olsun. İlle de vekil olsun, ister transfer olsun, o da lider kuludur, her kim olursa olsun. Sayın seyirciler, yeni yılın yaklaşmasıyla milli piyango satın alan vatandaşları da büyük bir heyecan sardı. Dile kolay efendim, tam otuz beş milyon lira yapılan çekilişle sahibini bulacak. İşte sokaktaki vatandaşın büyük ikramiye ile ilgili görüşleri. İzliyoruz efendim.
Para bana çıksa yakarım acımam, koca bir ateş ısınırım. Ne yanar hey vay anasını, dile kolay otuz beş milyon. Para benim olsa beni kovan o patronu arayıp da bulurum. Sonrasını anlatamam hey, acımayacak inan patron bey. Para bana çıksa önce kocaman bir malikane satın alırım. Ne temizlik ne de kariyer ne de artık yemek yaparım. Hım! otuz beş milyon mu? Anam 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 ey. Hebele bile bile kayış koptu biliyor musun? <laughs> Lü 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 tüt tüt tüt. Hey! Para bana çıksa Messi'yi alırım, bizim takıma feda olsun. Belki toparlanırız ama bu sene şampiyonluk çok zor. Zor. Paya benim olsa babama vereyim, bana biraz oyuncak alsın. Bir de cici kıyafetlerle kıyma alsın, muz da alsın be. Vıy!
Ya kankito, hep derler ya acısıyla tatlısıyla koca bir yıl daha bitti diye.
Ee, ne var bunda?
Şu yaşıma kadar şu acı tatlı yılların hep acısı denk geldi. Bir kere de tatlısı denk gelsin be kankito ya.
Oğlum bizde bu şans varken tatlı diye de zaten gele gele vezir parmağı denk gelir yemin ediyorum. <laughs>
<laughs> Sayın seyirciler, acısıyla tatlısıyla, vergisiyle zammıyla bir koca seneyi daha zor da olsa atlattık. Ve şimdi sıra geldi iki bin on bire. Hepinize mutlu, sağlıklı ve bol paralı bir iki bin on bir diliyoruz efendim. Seneye görüşmek üzere. İyi akşamlar, iyi seneler efendim.